Selam arkadaşlar. Ee, ben şu an otuz altı yaşındayım. Ee, yani doğma büyüme İzmirliyim. Ee, ama babamla, rahmetli babamla bir hayalimiz vardı. Ee, belki birçoğumuzun da vardır. Yani köyle ilgilenen, hayvancılıkla ilgilenen, hani seven kişiler için söylüyorum. Ee, köyde gidip hayvan beslemek, reçberlik yapmak, e, ziraatla uğraşmak e, bir hayalimiz vardı. Ee, biz bunu yaptık. Ee, iki bin on dokuz yılında e, rahmetli babamla beraber gittik. yirmi beş tane e, büyükbaş hayvan aldık. Ee, ve hayatımda ilk defa kendimi özgür hissettim. Ee, çünkü orası bambaşka bir yer. Size de tavsiye ederim. Bu bir terapi gibi düşünün. Yani tüm hayatın stresinden, her şeyden uzaklaşıyorsunuz. Ee, bir de hayvan sevgisi varsa içinizde, e, zaten bu parayla yapılacak bir iş değil. Bu işi sevmeniz lazım yapabilmeniz için. Ee, ufak bir videomuz var. Onu da paylaşmak istiyorum. Resmen e, terapi gibi geliyor insana. E, umarım siz de beğenirsiniz. E, beğenip abone olmayı unutmayın.
Hmm.